Alalım bu konuyla ilgili.
Evet, yani Yusuf Hocam'ın dediği gibi bunların arkasında da belli ideolojiler var. Batı'nın bu tavırlarının arkasında belli ideolojiler var. Eskisi gibi işte sosyal Darwinizm hocamın dediği gibi açıkça zikredemeseler de bu sefer örtülü bir şekilde onu yapıyorlar. Çünkü bu sosyal Darwinist gibi teorilerin özünde yatan şey şu: güçlü olan ayakta duracak, güçsüz olan elenecek. Öyleyse sizin güçlü olmak için, yani menfaatleriniz için ne gerekiyorsa onu yapmanız meşrudur. Günümüzde hiçbir devlet bunu açıkça savunamaz. Ama açıkça savunmadan da belli bir şekilde planlayıp başka bir tip retoriklerle, söylemlerle bunu örtebiliyor eylemlerini. Nedir bu retorikler, söylemler?
Sistemin kendisi hocam.
Evet.
Yani dünya sisteminin kuruluş biçimi, Birleşmiş Milletler'inden NATO'suna kadar tam o sosyal Darwinizmin ete kemiğe bürünmüş örneği.
Tabii ama işte eskisi gibi bunu açıkça savunulmuyorlar. Mesela eskiden açıkça savunulmuş hali şuydu.
Tabii tabii.
Mesela eskiden Fransa Afrika'ya gittiğinde bunu medenileştirme misyonuydu tam ismi.
Tabii. Uygarlaştı.
Tam isim olarak da bunu koymuştu. Direkt uyguluyordu. Bu da bir sosyal Darwinizme benzer bir teoriydi. Oradaki yapılan şey seküler içerikli de olsa böyle yüce bir görev addediyordu.
Yahut demokrasi götürüyor.
Yani ben bu misyon için sizi öldürüyorum adeta diyordu Cezayirlilere bunu yaparken. Orada böyle bir apaçık bir şey vardı. Şimdi bu günümüzde bunun böyle bir apaçık deklarasyonu yok. Günümüzde mesela ne yapılıyor? Nasıl bir şekilde örtülüyor? Diyor ki mesela collateral damage. Nedir? Ben işte oraya uçakla bombalarken yan ürün olarak işte bilmem kaç bin sivil gitmiş. Dikkat edin yani Orta Doğu'da son 10-20 yılda yapılan bombardımanlarda ölen sivilleri saysak yüz binler ediyor. İnanılmaz bir rakam ediyor.
Eğitim zayiatı falan, yani şey zayiatı.
Tabii. Eğitim zayiatı gibi bir şey.
Bir şey.
Ama bu nedir? Yani collateral damage, yani bizim yaptığımız saldırının bir yan ürünü. Demek istiyorlar ki ya ben sivile saldırmadım ki o yan ürün olarak orada siviller öldü. O zaman yani benim bu müdahalem haklı müdahale. Bu yani başkasının sivillere saldırması gibi bir şey değildir deniyor. Fakat şurası çok açık ki böyle hava saldırıları yapıldığında bu tipte baştan masaya otursak mesela oradaki generallerle bir toplantı yapsanız deseniz ki ya siz böyle bir saldırı planlıyorsunuz. Burada siz kaç sivil öleceğini tahmin ediyorsunuz? Böyle bir saldırıda sivil ölmemesi mümkün mü deseniz yani hepsi yok mutlaka ölecektir diyeceklerdir.
Der.
Yani hiç öngörülmemiş bir şey değil buradaki sivillerin ölümü. Ha, kısacası bu tip retoriklerle günümüzde sivillerin öldürülmesini Batı birçok şeyi kapatıyor. Yani eskisi gibi bir o medenileştirme misyonu söylemini kullanmasa da fakat sonuçlar açısından baktığımızda medyayı veya diğer güçleri belli şekilde bu tip retoriklerle manipüle edip eskisi gibi yine kendi güç çıkarları için olayları kullandırıyor ve gerçekleştiriyor. Ve terör tabii ki Birleşmiş Milletler de bunu kabul etmiştir.
Yapan gücün kimliğinden kaynaklanan bir şey değil terör. Yani devlet mi, birey mi, grup mu önemli değil. Yani birey olarak da o terördür, grup olarak da terördür, devlet olarak da terördür. Terör olup olmadığını niteleyen unsur, yapılanın kime karşı yapıldığı, hangi sebeple yapıldığı, yapılanın içeriği ne olduğundadır. Yani yapılan eylemin içeriği bir şeyin terör olup olmadığını belirler. Yoksa devlet olmanızla siz ondan kurtulamazsınız. Ama ne yazık ki biz devletsek yaptığımız her şey meşrudur. Ufak tefek bir hata orada yapmışızdır, üstünü örteriz gibi bir söylemle de yapılan birçok olayın üstünün örtüldüğünü görüyoruz. Şimdi IŞİD de kendini devlet diye lanse ediyor. Biz ona ne deriz ne demeyiz. Yani ayrı bir şey. Ama o da kendini devlet olarak lanse ediyor. Şimdi onun yaptığı eylemleri meşru görmeye hazır olan kimse var mı? Yok. Yani devlet olmak burada hiçbir şey üstünü örtecek bir şey değildir. Bu IŞİD için geçerli olduğu gibi İsrail için de geçerlidir. İşte diğer bütün ülkeler için de dünyadaki geçerlidir.